Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin vel akibetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. Kıymetli Müslümanlar, değerli kardeşler, bu akşam sizlerle pek mühim bir konuyu işleyeceğiz inşallah. Konumuz tevessül, vesile kılmak, bir şeyi aracı kılmak manasındaki İslamiyet'ten önce de hak ve akü olan bir uygulama. İslamiyet'te de genişçe delillerini bulabileceğimiz bir uygulamadan bahsedeceğiz. Bu tevessül uygulaması hakkında delillerimizle, hadis ayetlerle, bir takım İslam alimlerinin uygulamalarıyla inşallah konuyu izah etmeye çalışacağız. Tabi tevessül nedir? Evvela bunu genişçe açmak gerekirse tevessül bir şeyi aracı kılmak, bir şeye ulaşmak için bir şeyi vesile kılmak manasında halk arasında genel kabulle Cenab-ı Hak'tan af dilenmek için, bazı maddi manevi dualarımızın makbuliyeti için, bazı maddi manevi arzularımızı elde etmek için Cenab-ı Hakk'a dua ederken ve Cenab-ı Hak'tan bir şey isterken bazı şeyleri, efdal zatları, salih amelleri, bazı hadiseleri Cenab-ı Hakk'a vesile yapmak, onu aracı yapmak manasında kullanılan bir ifadedir bu tevessül uygulaması. Bu konuda bizi aydınlatan evvela Kur'an'ımız, Kur'an-ı Azimüşşan'da Cenab-ı Hak tevessülün hak vaki olduğuna, tevessülün hak olduğuna dair ayet-i kerimeleri evvela okuyacak olursak Cenab-ı Hak Maide suresinde "Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının, ona yaklaşmaya vesile arayın ve onun yolunda cihad edin ki kurtuluşa eresiniz." Yani Cenab-ı Hak burada kendisine ulaşmak için, evet, Allah'a karşı gelmekten ve ona yaklaşmak için bazı vesileler aranması gerektiğini, buyuruyor Cenab-ı Hak. Şimdi bakın ayet-i kerimede Cenab-ı Hak ona yaklaşmaya bazı vesileler arayın diye vesile kelimesini bizatihi burada Cenab-ı Hak kullanıyor. Yine başka bir ayet-i kerimede Eğer onlar kendilerine zulmettikleri zaman sana gelselerdi, yani günah işledikleri zaman sana gelselerdi, Allah'tan günahlarının bağışlanmasını dileselerdi ve peygamber de onlara bağışlama dileseydi, elbette Allah tövbeleri çok kabul edici ve çok merhametli bulacaklardı. Evet, burada da ayet-i kerimede, yani o insanlar günah işledikleri zaman ey peygamber sana gelselerdi, senin vesilenle Allah'a tövbe etselerdi, Allah'tan af dileselerdi, Cenab-ı Hakk'ı evet affedici, çokça tevvab olarak bulacaklardı diye bizatihi Cenab-ı Hak onların peygamberi vesile yaparak dua etmelerini evet ne yapıyor burada? Yani teşvik ediyor. Yine başka bir ayet-i kerimede de Cenab-ı Hak hani Rabbinizden yardım istiyor, yalvarıyordunuz. O da ben size ard arda bin melekle yardım ediyorum diye cevap vermişti. Ve burada da Cenab-ı Hak yine meleklerle melekleri yardımını göndermeye bir vesile yaptığını açık bir şekilde Rabbimiz ifade ediyor. Daha bunun gibi yani namazla ve sabırla Allah'tan yardım isteyin gibi bir takım ayet-i kerimelerde vesaire birçok ayet-i kerimede görüyoruz ki Cenab-ı Hak vesileye hem teşvik ediyor hem vesileyi kabul ediyor ve bu husustaki ayet-i kerimeler çokça bunları zikredebiliriz. Evet, Kur'an-ı Kerim'den delillerimiz böyle. Bununla beraber uygulamalarda hadis-i şerifleri bizatihi buradaki uygulamalarla göstereceğiz. Mesela tevessülde bir takım çeşitler var. Evvela efdal zatları vesile yapmak. Yani Cenab-ı Hak katında fazileti bulunan, makbuliyeti bulunan zatları vesile yaparak Allah'tan yardım dilemek, af dilemek manasındaki başlıkta şu var. Başta yine Yusuf suresinde geçen Hazreti Yakup'un evlatlarına olan duası var. Ey babamız, Allah'tan suçlarımızın bağışlanmasını dile. Biz gerçekten suçluyduk dediler. Hazreti Yakup da Rabbimden sizin bağışlanmanızı dileyeceğim. Şüphesiz ki o çok bağışlayandır, çok merhamet edendir dedi. Bakın burada Hazreti Yakup'un evlatları affedilmeleri için babalarını vesile yapıyor. Babaları olan Hazreti Yakup da, Hazreti Yakup Aleyhisselam da bunu reddetmeyip bizatihi onların bu isteğini kabul ediyor ve onların affolunması için Cenab-ı Hak'tan yardım diliyor. Şimdi iyi düşünelim, yani Hazreti Yakup gibi bir peygamber ondan sonra bu vesileyi kabul ediyor. Eğer bu uygulama yanlış bir uygulama olsaydı elbette ki onu kabul etmezdi. Onu kabul etmiş ve tevessüllerine de kabul etmiş ve Cenab-ı Hakk'a bağışlanmaları için dua etmişti. Evet, bir hadis-i şerifte, yine meşhur bir hadis-i şerifte Hazreti Adem babamız cennetten ihraç edildiği zaman Cenab-ı Hakk'a dua etmiş.
Dua ederken de Ya Rabbi arşta senin isminin yanında ismi yazılı olan Muhammed Aleyhisselam hürmetine ben affımı diliyorum deyince Cenab-ı Hak ben seni onun hürmetine affettim. Sen onu nereden biliyorsun dediğinde beni ilk yarattığında Ya Rabbi ben arşta senin isminin yanında onun ismini yazılı gördüm. Anladım ki o senin katında çok makbul birisidir. Onun hürmetini istedim deyince Cenab-ı Hak ben seni affettim ya Adem deyip Adem babamızı affetmiştir. Ve Cenab-ı Hak bu hadiste ilave olarak ben seni de onun hürmetine yarattım diye Hazreti Adem'e buyurmuştur. Evet, bakın burada Hazreti Adem babamızın af olunmasına Peygamber Aleyhisselam vesile oluyor. Ve Cenab-ı Hak da bunun bu duasını kabul ediyor. Yine Hazreti Ömer zamanında Hazreti Ömer'in yapmış olduğu bir uygulama. Hazreti Ömer, Hazreti Abbas Peygamber Efendimizin amcasını vesile yapıyor ve bir yağmursuzluk zamanında Cenab-ı Hakk'a el açıp dua ediyor. Ya Rabbi biz diyor Peygamber Aleyhisselam hayattayken onu vesile yapar, onun yüzü suyu hürmetine senden yağmur dilerdik, sen bize yağmuru gönderirdin. Şimdi de onun amcası olan Hazreti Abbas hürmetine biz senden istiyoruz. Bize yağmur ihsan eyle deyince Cenab-ı Hak dualarını kabul ediyor ve yağmuru gönderiyor. Sahabe arasında da meşhur bir uygulamalıdır vesile. Yine salih amelleri vesile yapmak ki Cenab-ı Hak bakın Bakara suresinde ey iman edenler sabrederek ve namaz kılarak Allah'tan yardım isteyin. Yardım dileyin. Yani direkt Cenab-ı Hak'tan yardım dileyin demiyor. Namaz kılarak ve sabrederek sabrınızı ve namazı ne yapın? Evet, Cenab-ı Hakk'ın yardımı için vesile yapın diye ayet-i kerimede söylüyor. Yine bir hadis-i şerifte Efendimiz uzun bir hadis-i şeriftir. Bu yine malum olan İsrailoğullarından 3 kişinin bir gece mağarada evet mahsur kaldıklarını ve onların salih amellerini, o üç kişinin salih amellerini vesile kılarak Cenab-ı Hak'tan dua ve yardım istediklerini, evet malumunuz, ve onların yapmış olduğu dualar neticesinde yavaş yavaş mağaranın önündeki kayanın açılıp onların o mağaradan kurtulduklarını Peygamber Efendimiz Buhari'de uzun bir hadis-i şerifte malum bunu anlatıyor. Şimdi burada da görüyoruz ki Peygamber Efendimizin bir teşviki var. Salih amellerin, güzel amellerin dualarımızın kabulüne vesile olacağı hususundaki hakikat de ortaya çıkmış oluyor. Ve yine hayatta olan zatları vesile yapmak var ki Osman bin Huneyf radıyallahu anh'ın Peygamber Efendimiz'den olan bir rivayetinde gözleri görmeyen bir adam geldi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan şifa istedi. Peygamber Efendimiz Dedi ki istersen bu haline sabret ama istersen sana dua edeyim dedi. Adam da dua istedi. Peygamber Efendimiz de ona şu şekilde abdest al ve şöyle dua et dedi ve duasını öğretti ona Peygamber Efendimiz. Dedi ki ya Rabbi ben Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ile senden şifa istiyorum ya Rabbi diye dua ettiği adama öğretti. Adam böyle yapınca ondan sonra adam şifa buldu. Peygamber Efendimiz bizatihi kendisini vesile yapmayı ne yaptı? Teşvik etmiş oldu bu uygulamayla. Yine vefat etmiş zatları vesile yapmak var. Yine Peygamber Efendimizin uygulaması ile Haşimoğlu Esad kızı Fatma radıyallahu anh annemiz vefat edince Peygamber aleyhissalatü vesselam ona uzun bir dua etti. Ya Rabbi ben nebilerin ve benden önceki nebilerin hürmetine evet bu kişinin affını istiyorum diye Peygamber Efendimiz kendisinden önceki peygamberleri vesile yaparak ondan sonra Cenab-ı Hak'tan dua istemiş oldu. İmam Şafii radıyallahu anh da der ki ben bir ihtiyacım oldu arzularım diye İmam Şafii radıyallahu anh da bunu söylüyor. Yani İmam Şafii bir ihtiyacı olduğu zaman iki rekat namaz kılıyor. İmam Hanife Hazretlerinin kabrine gidiyor. Orada Cenab-ı Hak'tan istediğini diliyor ve bunu birçok kez yaptığını söylüyor. İmam Şafii'nin uygulamasıyla da vesilenin hak olduğunu görüyoruz. Yine camit varlıkları vesile yapmak var. Burada da meşhur yine Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde geçen Hazreti Musa ve Harun'dan sonra bir hükümdarlık dönemi süren Talut'un düşmanlarına karşı muzaffer gelmesinde Cenab-ı Hak ona bir tabutun gelmesini, ki bu tabut Hazreti Musa ve Harun zamanında da olan ve Cenab-ı Hakk'ın bir bereket, bir feyiz kılmış olduğu, ona bir sekine bahşetmiş olduğu bir tabut, ağaçtan yapılmış bir tabut. Ama Cenab-ı Hak onunla Hazreti Musa'ya birçok muvaffakiyet vermişti. Talut'a da bu tabutun gelmesinin onun hükümdarlığının bir alameti olarak Cenab-ı Hak zikredip inşallah ona bir muvaffakiyetin verileceğini o tabutla müjdeliyor Cenab-ı Hak. Bazen camit bir varlık olan bu tabut vesilesiyle de Cenab-ı Hak ona yardımını, ianesini gösteriyor. Evet, tabi bunların hepsinde de bakın değerli kardeşler, değerli Müslümanlar, bunların hepsinde de bir ölçü vardır. Tabii ki tevessülün de bir ölçüsü vardır. Ölçülerden birincisi şudur. Yardım ve kurtuluş ancak ve ancak yardım ve kurtuluş. Bakın ancak ve ancak ya Cenab-ı Hak'tan istenir.
O tevessül edilen şeyler yalnızca bir aracıdırlar. Evet, onlar makbul oldukları için Cenab-ı Hak katında bir aracıdan başka bir şey değildirler. Biz istediğimiz her şeyi aslında Cenab-ı Hak'tan istiyoruz. Onun katındaki bazı makbuliyetleri gözeterek Cenab-ı Hak'tan istiyoruz. Birincisi budur. Onun için biz bir türbeye gittiğimiz zaman ya da bir şeyhin, bir makbul zatın yanına gittiğimiz zaman ey burada yatan zat ya da ey falanca kişi bana şunu ver demiyoruz. Ey Rabbimiz diyoruz. Bu katında makbul olan zat hürmetine, onun yüzü suyu hürmetine, evet onun makbuliyeti, şanı hakkı için biz senden yardım diliyor, isteklerimizi, matluplarımızı senden istiyoruz diye Cenab-ı Hakk'a dua ediyoruz. Yoksa o şeyde, evet o şeyin kendisinden istemiyoruz. İkincisi, yine tevessül eden eşyanın ve kişilerin hadise üzerinde hiçbir tesiri yoktur. Çünkü her şeye sadece gücü tesir eden Cenab-ı Hak'tır. Her şeye müdahale eden, her şeyi kudreti elinde bulunan Cenab-ı Hakk'a aittir. Kesinlikle bir kişinin ya da bu vesilelerin hadiselere ya da bizim istediğimiz şeylere direkt bir tesiri yoktur. Tesir yalnızca Allah'tandır. Ve hususen kabristanlarda veya bir takım yanlış bir uygulama olarak, bir hurafe olarak bazı ağaçlara yani bazı mekanlara gidip oralarda direkt o türbeden veyahut da direkt oradaki o ortamdan ya da o ağaçtan bir çaput bağlayarak ya da mum yakılarak yapılan isteklerin tevessül ile bir alakası, uzaktan yakından bir alakası yoktur. Bu kesinlikle yanlış bir uygulamadır. Birçok suistimalatlara da sebep olmaktadır. Biz biliriz ki yalnızca evet İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, ancak Cenab-ı Hakk'a ibadet eder ve ancak Cenab-ı Hak'tan yardım dileriz. Yardım, ondan sonra iane, lütuf, kerem, rahmet ancak kimdendir? Allah'tandır. Sadece o diğerleri aracıdırlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dahi olsa kim olursa olsun direkt bir hadise tesiri yoktur. Onlar aracıdırlar. Yalnız hakiki güç ve tesir Cenab-ı Hakk'ın katıyladır. Cenab-ı Hak bazı sebeplerle, bazı vesilelerle dünyadaki hikmet gereği bazı şeyleri vesile yapmışsa, bazı şeyleri sebep kılmışsa bununla diğerlerini karıştırmamak gerektir. Evet, biz hiçbir şeyi vesile yapmayız. Hiç kimseden bir şey istemeyiz. Yalnız Allah'a ibadet edilir. Yalnızca Cenab-ı Hak'tan bir şey istenir manasını biraz suistimal ederek tevessülün hak olmadığına dair olan iddialarda Bir takım tabi çarpıklıklar ortaya çıkıyor ki burada onların kabulüne göre bir kişinin birinden su istemesi bile, bir kişinin elinden tutmasını istemesi bile bu noktada yanlış bir uygulama oluyor ki böyle bir takım anlaşmazlıklar ve karışıklıklar ortaya çıkıyor. Bunu kesinlikle vesileyle karıştırmamak lazım. Evet, her şey Allah'tandır. Her şey Allah'ın tesiriyledir. Ama Cenab-ı Hak katında bazı makbul kişiler, bazı makbul şeyler, mekanlar vardır ki başta Kabe-i Muazzama olmak üzere bu bir vesiledir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir vesiledir. Kur'an-ı Azimüşşan vesiledir, bir aracıdır. Bu bakıma bakarsanız meyveli verirken bile Cenab-ı Hak ağacı bir vesile yapmış. Bunların hepsi bir vesiledir. Bunlara müracaat etmekte, bunları aracı kılmakta hiçbir mahsur yoktur. Vermiş olduğumuz delillerde de açık bir şekilde bunlar gözükmektedir. Tekrardan bu geceki dersimizin hitamı olarak Cenab-ı Hak başta hayırlı amellerle, salih amellerle huzuruna çıkmayı, bu dünyadayken onun sevgili bir zatı olmayı, cümlemiz sevgili bir kulu olmayı cümlemize nasip eylesin. Başta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hürmetine, Kur'an-ı Azimüşşan hakkına, Kabe-i Muazzama, Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere vesaire mübarek mekanlar, mübarek insanlar, başta peygamberler olarak onların hürmetine, Cenab-ı Hak onların vesilesine bize yardımını ihsan eylesin, bizi af ve mağfiret eylesin inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin bi hürmetil Fatiha.